Aşağıdakilerden hangisi irrasyonel sayıdır? Arkadaşlar irrasyonel sayı olabilmesi istiyorsak eğer irrasyonelse bu sayı kökten dışarıya çıkamaz, tamam mı? Kökün içerisinde kalması gerekir. Peki bu kökten dışarıya çıkabilir mi? altının karesi olduğu için altı diye çıktı. sekizin karesi olduğu için sekiz diye çıktı. dokuzun karesi olduğu için dokuz diye çıktı. Ama yetmiş iki herhangi bir tam kare sayı olmadığı için çıkamayacağı için bu irrasyonel sayıdır ve C olacaktır. Aşağıdakilerin hangisi irrasyonel sayıdır? Kök üç irrasyonel sayıdır. Çünkü bunları rasyonel olarak yazabilirim. Rasyonel olarak yazabilirim. Rasyonel olarak yazabilirim. üç diye çıkar bu. Ama kök üç içeride kalacağı için direkt C diye yazabilirim. Aşağıdakilerin hangisi irrasyonel sayıdır? Buraya baktığımda arkadaşlar burası dördün karesi, burası da beşin karesi için dört bölü beş çıkar. Okey. yüz bir virgül kırk dört. Aslında burası yüz kırk dört bölü yüzdür. Ve ben bunu on iki bölü on diye dışarıya çıkartabilirim. Olur. sıfır virgül yirmi beş zaten dışarıya çıkmış durumda. Kök otuz iki dışarıya çıkamaz. Bu on altı çarpı ikidir ve bu da dört kök iki olacaktır. Kökten kurtulamadığım için irrasyoneldir. Cevap Denizli olur. Aşağıdakilerden hangisi irrasyonel sayı değildir? Pi sayısı her zaman irrasyoneldir. Çünkü nerede bittiğini bilmiyorum. Tamam, yani gidiyor böyle sonsuza kadar gidiyor. Sonsuza kadar gittiği için arkadaşlar nerede duracağımı bilmiyorum. O yüzden bu irrasyoneldir. Aynı mantık burada geçerli. Neden? Bu böyle gidiyor ama sonu nerede bitti? Bitmiş mi? Hayır. Devam ediyor. Belki nerede biteceğini bilmediğim için sürekli gideceği için bu da irrasyonel olacaktır. iki kök beş. Burada kökten kurtulamadığım için köklü bir ifade olduğu için irrasyoneldir. Burası da arkadaşlar devirli ondalıklı sayılar irrasyonel değildir. Neden? Ben bunu rasyonele çeviririm. Sayının tamamı eksi devretmeyen kısım bölü devreden kadar dokuz, etmeyen kadar sıfırdı. iki tane devrettiği için doksan dokuz. Yani ben bunu on yedi bölü doksan dokuz yazabiliyorum. Bakın rasyonel şekilde yazdım. Problem değil. O zaman bu irrasyonel değildir. Aşağıdakilerden hangisi irrasyonel sayıdır? Dediğimiz gibi devirli ondalık sayılar irrasyonel değildir. Tamam mı? Bu irrasyonel sayıdan bahsediyor. Bu irrasyonel sayı değildir. Bu da irrasyonel sayı değildir. Çünkü şöyle düşünün. Burası nedir? dört. Eksi. Devirli sayılarda hatırlıyorsanız ki sayının tamamını yazdım. Sonra sayı devretmeyen kısmı yazdım. Bölü. Virgülden sonra devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfır olacağı için bir tane devrettiği için dokuz, yani dört bölü dokuz olacaktır. Bu da karekök içerisinden iki bölü üç diye çıkacaktır. Bu da olur. Fakat burası sıfır virgül yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş gidiyor ama nereye kadar gidiyor belli mi? De, belli tabii ki. Niye? Çünkü bu aslında sıfır virgül yirmi beşe devrediyor. Bak yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş diye gidiyor. Devirli sayılar her zaman rasyoneldir. İrrasyonel değildir. O yüzden bu da irrasyonel değildir. Ama dokuz bölü otuz iki dediğimiz, tamam, bu üç diye dışarıya çıkıyor ama otuz iki dört kök iki diye dışarıya çıkıyor. Köklü ifadeden kurtulamıyorum. İrrasyonel. Cevap Denizli olacaktır.
Yukarıda verilen sayılardan kaç tanesi irrasyoneldir? yirmi bu rasyonel. Burası rasyonel, rasyonel, rasyonel. Burası değil. Bu rasyonel, bu değil. Yani bunlar irrasyonel arkadaşlar. İki tanesi irrasyoneldir. Cevap o zaman Adana olur. Yukarıda verilen sayılardan hangileri rasyoneldir? Şimdi kök on sekiz e, bir irrasyonel sayıdır. Çünkü dokuz çarpı iki derim. Yani üç kök iki diye yazarım. İrrasyonel. Bana rasyoneldir demiş. üç virgül altı arkadaşlar. Şöyle yazabiliriz bunu. üç virgül altı kısmını otuz altı bölü on diye yazarım. Karekök içerisinde altı çıktı. Ama burası kök on diye kalacaktır. O yüzden burası altı kök on bölü ondur. Hatta ikiye bile bölsek burası üç kök on bölü beş diye ifade edilir. O yüzden bu rasyonel değildir. İrrasyoneldir. altmış dört bölü seksen bir. E tamam, sekizin karesi, dokuzun karesi rasyonel. bir virgül altmış dokuz. on üçün karesi. Yani şöyle düşünün. on üçün karesi bölü onun karesi olacak bu da. Bu da olur. O zaman iki, üç ve dört olacaktır. Cevabımız Denizli olur. Kök on altı sayısı aşağıdaki sayı kümelerinden hangisinin elemanı değildir? Şimdi kök on altıya baktığımda kesinlikle nedir? Rasyoneldir. O zaman rasyonelse irrasyonel değildir diyeceğim. Zaten elemanı değildir. Birisi rasyonelse diğeri irrasyonel olması gerekiyor. Yani şöyle düşünün. Bu rasyonelse diğeri, diğeri dediğim şey gibi düşün. Yani bu rasyonelse rasyonel değildir, irrasyoneldir. Biri rasyonelse diğeri irrasyoneldir diye düşüneceğiz. O yüzden direkt D'yi işaretleyebiliriz. bir virgül otuz dokuz. otuz dokuz devirli ondalık gösterimin eşit olan rasyonel sayılarının hangisidir? Arkadaşlar burada sayının tamamını yazıyoruz. yüz otuz dokuz. Devretmeyen kısmı çıkarıyoruz bir. Sonra virgülden sonra kaç sayı devretti? iki. O zaman iki tane dokuza ekleyeceğiz. Burası yüz otuz sekiz bölü doksan dokuz olacaktır. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. dokuza bölebilir miyiz? sekiz, dokuz. Şimdi şöyle bakıyorum da e, bu ifade on bire bölünebilir mi? on bire bölünmez. Değil mi? dokuza bölmem gerekiyor. O zaman he, sekiz, dokuz, on iki, dokuza bölünmüyor. O zaman üçe bölmem lazım. üçe böleyim. Burada dört kere var. Ee, on sekiz, üçe bölsem on iki, on sekiz, üç, altı. altı kere üç, on sekiz. Tamam. üçe böldüm üç, üçe böldüm üç, kırk altı bölü üç. O zaman benim cevabım kırk altı bölü üç olur. Çünkü daha da sadeleştiremiyorum arkadaşlar. Cevabı bol olarak işaretlerim. Aşağıdakilerin hangisi yanlıştır? Her doğal sayı bir tam sayıdır. Her doğal sayı bir tam sayı mıdır? Bakın dikkat edin. Size şu tabloyu oluşturuyorum arkadaşlar. Bakın burası rasyonel.
Rasyonel. Burası irrasyonel. İrrasyonel. Burasını I ile gösteriyoruz. Unutmayın, tamam mı? Ya yazmayın, biliyorsunuzdur. Şimdi burada da arkadaşlar şu rasyonel irrasyoneller var ya. Şimdi benim doğal sayılarım var, tam sayılarım var, doğru mu? O zaman tam sayılarım ve doğal sayılarım bu şekilde olacaktır. Şu doğal sayılar da bu olsun. Yani her rasyonel sayı bir tam sayı diyemeyiz. Tamam mı? Neden? Yani doğal sayının, bak her rasyonel sayı bir tam sayı değildir. Ama her tam sayı bir rasyonel sayıdır. Mesela üç bir tam sayıdır ve rasyoneldir. Tamam mı? O zaman rasyonel sayılara baktığımda ben bir bölü ikinin tam sayı olduğunu söyleyebilir miyim? Hayır, söyleyemem. Çünkü rasyonel ola, tam sayı olabilmesi için üç olur, eksi beş olur, sıfır olur. Yani buradaki A bölü B'den kurtarmam gerekiyor bu sayıyı. Tamam mı? O yüzden tablomuz bu. Her doğal sayı bir tam sayıdır. Şimdi arkadaşlar her doğal sayı bir tam sayı mıdır? Evet. Çünkü ben iki desem e, tam sayı kapsıyor. Doğ-, tam sayı doğal sayıları kapsıyor. Bu doğru. Her tam sayı bir rasyonel sayıdır. Evet. Rasyonel sayı tam sayıyı kapsıyor, görüyorsunuz ki doğru. Her rasyonel, her irrasyonel sayı bir gerçek sayıdır. Gerçek sayılar demek arkadaşlar şöyle tamamını gerçek sayı olarak bulalım. Yani şuradaki gördüğünüz tüm tablo gerçek sayılardır. Gerçek sayı. O zaman bu da doğru olacaktır. Her irrasyonel sayı bir gerçek sayıdır. Doğru. Her rasyonel sayı bir irrasyonel sayıdır. Tamamen yanlış. O yüzden cevap Deniz olacak. A ve B birer doğal sayı olmak üzere aşağıdakilerden hangisi A bölü B şeklinde yazılamaz? Yani irrasyonel sayı olarak istiyor. Peki burası zaten irrasyonel, çok belli. Tamam, A bölü B şeklinde yazılamaz. dört virgül dokuz yazılamaz, yazılır, yazılır. elli bölü otuz iki. Şimdi bakın elliyi hocam aa, bunlar tam kare değil. Evet evet tam kare değil ama bölme işlemi var. Dikkat, yirmi beş, yirmi beş çarpı iki. Aslında burası beş kök ikidir. Şöyle düşünün yani. yirmi beş çarpı ikidir. Şurası da on altı çarpı ikidir. Değil mi? E şimdi şu ikileri sadeleştirebilirim. O zaman yirmi beş bölü on altı kalır kök içerisinde. O da beş bölü dört değil midir? Yazılabilir mi? Yazılabilir. Ama bu yazılamaz arkadaşlar. Çünkü burası kırk dokuz bölü ondur kök içerisinde. kırk dokuz yedi diye çıkar ama kök on tam bir kare, yani on tam kare sayı olmadığı için içeride kalacaktır. Yani kök on olarak kalacaktır. Bunu kök onla sade genişletirsek yedi kök on bölü on olarak kalır. Bu da irrasyoneldir. Cevap o zaman Adana olur.
Şimdi A ve B birer rakamdır. Bir rasyonelle sayı olduğuna göre. Tamam. A artı B en fazla kaçtır? Şimdi arkadaşlar şöyle düşünün. A, B, A artı B'nin en fazla olduğunu düşünleri söylüyorum. Şöyle düşünün. Öncelikle iki basamaklı bir sayıymış A B. Ve en fazlasını istiyor. Arkadaşlar bakın dokuzun karesi kaçtı? seksen bir. onun karesini alırsam yüz olur. Olmaz. Değil mi? yüz olmaması gerekiyor. Peki sekizin karesi kaç? altmış dört. yedinin karesi kaç? kırk dokuz. altının karesi kaç? otuz altı. beşin karesi kaç? yirmi beş. dördün karesi kaç? on altı. Diğerlerini yazmaya gerek yok. Şimdi o zaman ben bunlardan birini yazmam lazım. Yani seksen bir olursa sıfır virgül seksen bir olur kök içerisinde. Bir rasyonel sayıysa çıkar bu. Yani dokuz bölü on diye çıkacaktır. Tamam mı? sekiz ile biri toplarsam A sekiz olur, B A sekiz olur, B bir olur. Toplam dokuz olur. altıya dört olur. Toplam on olur. Şimdi o zaman bunu eledim. Çünkü bu daha fazla. E, dokuz ile dördü toplarsam on üç yapar. Hmm, en fazla yakaladım mı? Yakaladım. Başka var mı en fazla? Yok. altı ile üçü toplarsan sekiz yap. altı üç ile dokuz yapar. beş ile iki toplarsan yedi yapar. altı ile bir toplarsan yedi yapar. O yüzden cevabım dokuz, yani kırk dokuz olacaktır burası. Ve dokuz ve dördü toplarsam da on üç elde edeceğim. Cevap da C olur. Çünkü en fazlasını sormuş. Kök yetmiş iki eksi x sayısı bir rasyonel sayı olduğuna göre x yerine aşağıdakilerin hangisi yazılamaz? dokuz yazarsam şöyle düşünün, kök içerisinde yetmiş iki eksi eksi dokuz yazarsam ne olacaktır? Bakıyorum. yetmiş iki bunlar artı hale gelecektir. Kök içerisinde yetmiş iki artı dokuzdan kaç gelecektir? Kök seksen bir. Tam kare mi seksen bir? Evet, o zaman yazılabilir. Peki sekiz yazarsam ne olacaktır? yetmiş ikiden sekiz çıkarırsam ne olacaktır arkadaşlar? altmış dört kalacaktır. altmış dört de sekizin karesi olduğu için olur. Peki devam ediyorum. yirmi üç yazarsam olur mu? yetmiş iki eksi yirmi üç yaparsam ne olacaktır? Yani şöyle düşünün, yirmi iki olmuş olsa elli iki yapar. elli, elli iki yapar. E bir daha çıkarırsan kırk dokuz yapar. O zaman kırk dokuz. Kök kırk dokuz olur mu? yedinin karesi olur. altmış, yetmiş iki olur. Bu da olur. yirmi altı olur mu? Hayır. yetmiş ikiden yirmi altı çıkarırsam, zaten yirmi üç çıkardığımda kırk dokuz ise kırk dokuzdan üç çıkarırsam kaç kalacaktır? kırk altı kalacaktır. Kök kırk altı da benim işime yaramaz. No, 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 no. O yüzden cevabım Denizli olur.
Kök A B C bir rasyonel sayı olduğuna göre A artı B artı C en fazla kaçtır? üç basamaklı bir doğal sayıdır. üç basamaklı en büyük doğal sayı, tam kare doğal sayı lazım bana. Burada arkadaşlar tek tek hepsini bilmemiz gerekiyor. Yani şöyle diyeyim size. Mesela ondan ta yani on olur, on bir, on iki, on üç, bunlar karelerini almamız gerekiyor. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi şeklinde gidiyor. Ta otuz bire kadar gidecektir. Şimdi otuz birin karesi benim, bana neyi verecektir? otuz birin karesi dokuz yüz altmış biri verecektir. Yani burası en fazla dokuz yüz altmış bir olabilir. üç basamaklı en büyük olabilir. Rakamlarını toplamak farklı olacaktır. Ama şu an en büyüğünü ben buldum, dokuz yüz altmış bir. Peki dokuz yüz altmış biri toplarsam on altı, <coughs> on altı var. Ama bundan daha büyüğü olabilir. Yani sen direkt, direkt otuz bir hocam dokuz yüz altmış bir en büyük sayı dersin ama burada arkadaşlar mesela yedi yüz seksen, yedi yüz seksen dört var. Mesela yirmi sekizin karesi. yirmi sekizin karesi yedi yüz seksen dört. Baktığımda burası kaç olacaktır? yedi, on, on dokuz olacaktır. Görüyorsunuz değil mi? Daha büyüğünü yakalayabildim. Ya bu biraz daha aslında şey uğraştırıcı bir soru gibi duruyor. Fakat burada bunları böyle hatırlamak seni bir üst seviye zaten taşıyacaktır soruda. Cevap Denizli olur. Kök içerisinde iki A B bir irrasyonel sayı olacak şekilde kaç tane iki A B üç basamaklı sayısı yazılabilir? Şimdi öncelikle ben şöyle diyorum. Diyorum ki iki A B'li yani şöyle on beşin karesi olabilir. on beşin karesi. Sonra on altı ve on yedi kısmında on altının karesi ve on yedinin karesi. Şimdi on beşin karesi iki yüz yirmi beş. Doğru mu? Şimdi on altının karesi iki yüz elli altı, on yedinin karesi iki yüz seksen dokuz diye yazdım. Şimdi bunlardan başka her türlü olur. Değil mi? A B şeklinde kaç tane iki A B üç basamaklı sayısı yazılabilir? Şimdi yirmi beş, elli altı ve seksen dokuz yazılamaz ama diğer türlü hepsini tek tek yazabiliriz. Yani şöyle düşünün, A B kısmına baktığımızda işte ne olabilir? bir, bir olabilir. bir, iki olabilir. bir, üç olabilir. bir, dört olabilir. bir, beş olabilir. bir, altı olabilir. bir, yedi olabilir. bir, sekiz olabilir gibi. Bu şekilde olacaktır. Tamam mı? Kaç tane A B üç basamaklı sayısı yazılabilir demişiz. A B dediğim için arkadaşlar toplamda böyle yüz tane sayı var aslında A B kısmına baktığımızda. E zaten üç tanesini çıkarmam gerekiyor değil mi? yirmi beş, elli altı ve seksen dokuz olmayacağı için o zaman direkt doksan yedi tane vardır diyebilirim.
X bir doğal sayıdır ve yetmiş iki bölü x sayısı kök içerisinde bir rasyonel sayı olduğuna göre x'in alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi öncelikle yetmiş iki bölü x ya. Ben x'in en büyük alabileceği değerin yetmiş iki olduğunu görebiliyorum. Neden? yetmiş ikiyi yetmiş ikiye bölersem bir yapar. bir de kök bir de bir diye çıkar. O yüzden yetmiş iki verirsem olur. Problem değil. yetmiş ikiyi bir de şöyle ayırabiliriz aslında kök içerisinde. otuz altı çarpı iki bölü x. O zaman iki de olabilir. X'e iki verirsem ikilerden kurtulurum. otuz altı tam kare olduğu için problem değil. Hatta şöyle bile yazarız. iki üzeri iki çarpı üç üzeri iki çarpı iki bölü x diye yazabiliriz. Şimdi arkadaşlar tam kare yakalayacağım için kareköklü ifadeyi unutmuyoruz. Tam kare yakalayacağım için şöyle düşünüyorum. Ben şununla şunu çarparsam ne olur? Ya da e, doğru iki kere iki dört sekiz yapar. Yani ben buraya sekiz verirsem bunları götürürsem üç üzeri iki kalır dokuz. Tam kare mi tam kare? O zaman sekizi de kabul edebilirim. Problem değil. Sonra dokuz ile ikiyi çarparsam on sekiz yapar. Yani burası on sekiz olsa on sekizleri birbirlerine götürecek ne kalır? dört kalır. Tam kare mi tam kare? Problem değil. O zaman on sekizi de alırım. Arkadaşlar bunları topladığımda direkt yüz olacaktır. Cevap da C olur.